Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sevgili dostlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Beni şu anda kim izliyorsa bu falım onun olsun. Vallahi kim üzerine alınıyorsa e, muhakkak ki eminim kendinden bir parça buluyordur sevgili arkadaşlarım. Sadece bu kahve fincanını kapatırken e, beni takip eden, abone olan arkadaşlarımın niyetlerini baz alarak bakmak istiyorum sevgili dostlar. Yani benim niyetime dahil olmak isteyen arkadaşlarım abone olup kanalımıza destek olmanız yeterli sevgili arkadaşlarım. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenen, yorum atan herkese. Hepinize sağlıklı günler, mutlu bir pazar diliyorum. İnşallah kalbinizden geçen güzelliklerin hepsi tek tek size ulaşsın. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen kahve fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkmış hemen bir bakalım. Şöyle göstereyim, sizler de görün şu fincanınızın içi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şurası tamamen e, şu anda evli olan arkadaşlarımı ilgilendiriyor. E, yani evliliğinde sorunlar yaşadığınızı e, ve bu sorunların her geçen gün e, bir nokta hep bir fazlası ilerisini yaşadığınızı görüyorum. Ama e, şöyle söyleyeyim, e, ya siz huyunuzdan vazgeçmelisiniz ya da karşı taraf bir huyundan vazgeçmeli ki orta yolu bulabilin. E, ancak bu sıkıntıları, bu e, sıkıntılı geçen evlilik hayatınızı ancak bu şekilde geride bırakabilirsiniz arkadaşlarım. Yani siz inatlaşarak, karşı taraf inatlaşarak e, görüyorum ki orta yolu bulamıyorsunuz. E, bir tarafın e, bazı savunduğu şeylerden vazgeçmesi gerekiyor. Evliliğinizdeki sorunların bitmesini istiyorsanız ya siz ya karşı taraf e, dediğim gibi e, bir özelliğinden vazgeçmeli. Şimdi fincanınızın ortasında kaktüs çiçeği çıkmış. E, aşkınız için, evliliğiniz için e, bütün zorluklara göğüs geriyorsunuz fazlasıyla. E, istek ve arzularınız evet var mı? Var. E, bunları istiyor musunuz? Ama bir an önce istiyorsunuz. E, zaten böyle bir döneme girdiniz. Önümüzdeki aydan itibaren e, sizin isteklerinizin gerçekleşeceği. E, zaten istekleriniz çok böyle abartılı istekler değil arkadaşlar. Hani olabilecek olan şeyler. E, o yüzden e, önümüzdeki aydan itibaren e, bunu birebir yaşayacaksınız. Şimdi eşiniz ile ilgili e, kısa bir süre sonra e, tamamen yanlış anlamadan kaynaklanan bir tartışma yaşayacaksınız. Ve aranızda gerçekten e, negatif bir e, etki olmasına neden olacak. Ancak kısa sürede e, bu durumu toparlayacaksınız. E, zaten aranızdaki bağ gerçekten güçlü ve yoğun.
E, ancak eşiniz dışında e, bir kişinin de e, önünüzdeki iki aylık süre içerisinde e, sizi size karşı duygularını açacağını ve sizinle duygusal ilişkiyi yaşama yönünde çaba göstereceğini söylüyor telveleriniz. Aslında evli olan e, bayan ya da erkek takipçilerim, siz evlisiniz, karşı taraf bekar. E, bekar olan böyle bir kişiden e, size karşı duyguları olduğunu duysanız ne yapardınız? Ama sizde hiçbir şey yok. Yani eşinizi seviyorsunuz. E, bununla ilgili şöyle söyleyeyim. E, sizin hiçbir kafa karışıklığınız olmayacak. Çünkü eşinizle aranızdaki bağ kuvvetli olduğu için e, karşı taraf sadece söylemekle yetinecek. E, ama sonradan da söylediğine bin bir pişman olacak tabii ki. Yani utanacak, çekinecek e, haliyle sevgili arkadaşlarım. Böyle bir kaosun, böyle bir durumun içinde kalabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda, yani bu bölümde aslında tamamen e, e, refahın hakim olduğu, e, huzurun hakim olduğu, aslında uzun zamandan beri sizin e, kafanızın üstünde oynanan oyunları fark ederek e, zararın çok çabuk kıyısından döndüğünüzü gösteriyor. Tabii ki bunun e, bu zararın yakınlarınızdan gelmesinin şaşkınlığı e, ve üzüntüsü içerisinde olabilirsiniz arkadaşlarım. E, fakat şu anda hayatında kimsesi olmayan bekar olan arkadaşlarım, e, aşk hayatınızda bir heyecan geliyor. E, o heyecan artacak. E, ileriki boyuta geçer mi? E, ya da sizin evleneceğiniz kişi mi? E, bunu şu anda söylemesi çok erken olur. Yani insan bir aylık tanıdığı kişiyle ilerisini düşünmemeli şu an itibariyle. En azından birbirini yeterince iyi e, tanımadan e, ileri bir boyuta geçmemeli arkadaşlarım. E, yalnız ne olursa olsun eşinizle karşınızdaki kadın ya da erkek e, sevgi ve ilginiz karşılıklı olduğu sürece e, ikiniz de birbirinizin yanında hep olacaksınız. E, mutluluğun, evet, bu mutlu olmayı başaracak mısınız? Başaracaksınız. Her türlü zorluğa karşı en önemli sebeplerden bir tanesi birbirinize kenetleneceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi tez iyi alınacak olan bir haber var. E, hem de çok güzel e, ve bir kısa vadeyi gösteriyor aslında. Bu sadece falına baktığım şu anda sizsiniz. Tamamen sizi ilgilendiren bir haber sevgili arkadaşlarım. Yani bu mektupla da ya da bir zarfla da gelebilir. Ya da bir e, mesajla sevgili arkadaşlarım bu haber. Burada resmen bir ressam almış sizi karşısına, sizin resminizi çiziyor. Hayatınıza yeni bir şekil vermek istiyorsunuz. Bu sizin elinizde ama şekil vermeye çalışırken de e, para olmadan şekil verilmiyor diyorsunuz. E, vallahi belli bir kesime katılıyorum arkadaşlar. Doğru söylüyorsunuz. E, para varsa o şekil e, şekilden şekile değişir. O ayrı tabii ki. E, ama sizin elinizde olduğu için bunu parasız bir şekilde de halledebilirsiniz arkadaşlar. Hayatınıza şekil vermek. Yani Size zarar veren insanlardan kurtulmak, mutsuz olduğunuz her yerden uzaklaşmak, e, düşünmek, özgür olmak, hür olmak. Aslında e, şekil dediğimiz zaman tamamen sizinle orantılı bir şey çıkıyor sevgili arkadaşlarım. E, ve bazı anlaşmazlıklar, evet, yaşadığınız doğrudur. E, bu anlaşmazlıklar kısa sürede gideril, giderilmezse eğer e, çok büyük üzüntü doğabilir sizin için. E, bunları nasıl gidereceksiniz? E, lütfen e, birileri size yardım etmek istediği zaman o kişinin yardımlarını manevi bile olsa e, kabul etmeniz gerekiyor. E, çünkü yalnız başınıza kaldığınızda türlü türlü şeyler düşünüyorsunuz. Ama bir kişi yanınızda olsa size düşündüğünüzün yanlış olduğunu ya da doğru olduğunu ifade etse o bile size bir güç verecektir sevgili arkadaşlarım. Şu anda e, abilerim, ablalarım, e, yaşınıza rağmen hala çalışıyorsanız ve e, tebrik ediyorum sizleri. Çalışmanın yaşı yok. Kendinizi iyi hissettiğiniz sürece insan çalışmalı. E, çok sıkıntılı e, bir iş olabilir. Bedenen çok ağır bir iş, e, iş de olabilir arkadaşlarım. E, belki eve gittiğiniz zaman yani e, şu kalemi alıp şuradan şuraya koyasınız gelmiyordur. Yorgunluktan gözünüz hiçbir şey görmüyor. Ee, çalışmak zorunda olduğunuzu biliyorsunuz. Çünkü hedefleriniz var, istekleriniz var. Bunun doğrultusunda da hala bıkmadan, usanmadan çalışıyorsunuz. Ee, çocuklarınız varsa onların geleceği için. Ee, ama en önemlisi kendiniz için. Yani bir hedefiniz var. O hedefinize ulaştıktan sonra zaten çalışmayacaksınız. E, bu hedefiniz de ben yakın olduğunu düşünüyorum. E, en fazla bir yılı var ya da yok. Belki emekli olmak istiyorsunuz. Emekli olduktan sonra bazı hedefleriniz var. Bunlara ulaşmak istiyorsunuz ve emin adımlarda, emin adımlarla güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. Ama gerçekten çalıştığınız iş ağır ve bedenen gerçekten çok yorulduğunuzu görüyorum. E, sağlığınıza da bu süreçte dikkat edin ki e, o hedeflediğiniz şeylere sağlıklı bir şekilde ulaşın. Hadi bakalım. Sıkıntılı geçen dönemin sonuna doğru yaklaştığınızı, e, aslında e, eğlenceli günlerin arifesinde olduğunuzu söylüyor kahve fincanınız. E, zaten buraya baktığımızda yani burada burnundan kıl aldırmayan bir kadın var. Kafası böyle dik. Kafası dik. Asla boyun, boynunu yere eğdirmiyor. E, hatalı da olsa, hatasız da olsa ben buyum diyor. Benim şartlarım bu, benim kurallarım bu. İster istersin, ister kabul edersin, ister etmezsin. İşte kapı orada diyor. Sevgili erkek takipçilerim, bu sizin ayrıldığınız eşiniz olabilir. E, ve eşiniz şu anda sizinle konuşurken siz şuna inanıyorsunuz. E, işte ailesi aklına giriyor. Bu onun konuşmaları değil, bu onun düşünceleri değil. Yoksa o böyle davranmazdı diyorsunuz ama bence kesinlikle kendi düşünceleri. O bakmış görmüş, e, sizinle mutlu olamıyor.
E, şu anda hayatında birisi olduğuna da inanmıyorum çünkü tek başına çıkmış. E, bu saatten sonra çalışıp ayaklarının üzerinde durmayı e, ve artık sizinle bir araya mümkünse gelmemeyi istiyor sevgili erkek takipçilerim. E, ve bunu yaparken de aslında üzülmüyor mu? Kesinlikle üzülüyor. Ama e, böyle yapmazsa sizden kurtulamayacağını biliyor. E, sizden kurtulamayacağı derken yani siz onun illaki böyle yakasına yapıştınız diye bir kural yok. E, kendi kalbinden kurtulamayacağını e, biliyor. E, ve o yüzden çalışmak istiyor ki ayaklarının üzerinde dursun ve kafası başka noktalara odaklansın. Aslında bunu istiyor tam olarak sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. E, şimdi arkadaşlar yani çok uzak. E, bunu neden söylüyorum? Sizden uzaklaşmak için bir kişinin elinde yeterli sebep var. Yani yeterli sebep artık ailesidir ya da maddiyattır. E, sizden bir kişi şu andan itibaren uzaklaşmaya başladıysa e, muhakkak ki bir sebebi var ya. Yani bu kişi uzaklaşıyorsa e, sizden daha önemli bir sebebi vardır arkadaşlar ve o yüzden sizden uzaklaşmıştır. E, ve gidiyorsa, bir daha da geri dönmeyeceğini söylüyorsa belli ki o tarafta kıramayacağı insanlar olduğu içindir. Yani e, muhakkak ki bu uzak, e, sizden uzaklaşmasının sebebinin altında kişi ya da kişiler vardır arkadaşlarım. E, sadece o kişiye, giden kişiye bağlamayın. O giden kişi de e, elinde böyle fırsat olsa eminim gitmezdi. E, demek ki mecbur kılındı, zorunlu kılındı ve gitmeyi tercih etti. Bu şekilde düşünün. E, bunun ama altında yatan sebebi ben merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, karşı tarafa bazı şartlar sunuldu. E, bu şartlar ona cazip geldi e, ve sizi bırakarak bu tarafa yöneldi. Başka da hiçbir açıklaması ona olamaz. E, demek ki e, sizdeki şartlar iyi değildi. Bu tarafa doğru yöneldiyse oradaki fırsatları değerlendirmek içindir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. E, beğenip yorum atarsanız da sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.